Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox'ta efsane şeyler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalım, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Roblox'a başladık. Ee, arkama ben diğer hesabımdan bir iki tane pet yolladım. O, o petlerle de böyle bir takas yaptım. Böyle Legendary takas yaptım. Bunları Rainbow'a deneyeceğiz. Geçecek. Ayrıca da size de bugün bir tanecik de fuse taktiği vereceğim. Ben bir yerden öğrenmiştim bu fuse taktiğini. Bir de gem kasma taktiği göstereceğim şu anda. Şimdi oyuna ilk girdiğimizde size şu petler, şu pet yani karşınıza bir tane pet seçin diyecek. Bu petle kasmak yerine arkadaşınızdan böyle pet alabilirsiniz. Trade yapabilirsiniz. Şöyle de gelebilirsiniz, gelebiliyorsunuz burada. Trading'den böyle trade'ler yapabiliyorsunuz. Ee, diğer diğer kişilerle yapabiliyorsunuz bunları. Şimdi biz bunları boş verelim. Bu peti. Şöyle ben diğer hesabımdan birkaç tane pet almıştım. Yani gem kasma taktiğimizde şimdi e, normalde sıfır, e, en düşük ranktan başlayacak size. Ben bir tanecik kırdım. İki tanecik. Böyle bir ranka geldim. Direkten böyle başlayabiliyorsunuz. Ee, bir de oyuna da güncellemelerde şöyle şeyler geldi. Şu trade'i bir kapatalım. Ee, oyunda yani glitch, Glitch Arena geldi. Glitch Egg'ler geldi. Yani Hacker Cat falan geldi. Böyle güzel şeyler geldi oyuna. Cidden e, baktım e, gizemli bir Secret Door vardı bir tane. O Secret Door'u ben açtım. En düşük peti tam tamına on bir B'ydi. Yani B milyar demek. on bir milyardı, bayağı güçlüydü. Evet, bugün de Pet Simulator X, X'te gelişimimizi göstereceğim size yine. Sonra da böyle güncellemede değişik şeyler geldi. Böyle petleri açtığımızda şöyle şeyler gösteriliyor. Göstereyim şimdi, bir tane daha açıyorum. Açtığımızda şu kısımda da gösteriyordu. Bu, bu kısımda normalde göstermiyordu. Şöyle bir tane daha açalım. Bir de görevimiz vardı. Egg Opener diye bir görev vardı. Onu da tamamladık. Oyuna ilk başladığımızda çok değişik şeyler geliyor. Hacker, Hacker X'ler falan geliyordu, böyle gösteriliyordu. Ee, Big Hacker Portal diye şeyler de vardı. Evet. Şimdi biz buraları birer birer açacağız. Tabii ki de yürümemiz gerekiyor. Oyunda koşma yok.
Ama oyunda hoverboard var. Şöyle tıklayayım. Buradan ya hoverboard Game Pass'ini alabiliyorsunuz şöyle. Ya da hoverboard now. Bu Game Pass. Bu da böyle hoverboard kızakları. Eğer Slide Hoverboard'u almak istiyorduysanız eğer bunu Complete the iki bin yirmi bir Christmas Event, bu event'ı tamamlamanız gerekiyordu. Sonrasında orijinal hoverboard var. Bunu direkten bu Game Pass alınca yapıyorsunuz. Bu Get Hoverboard Me, Meow Hoverboard'unu bilmiyorum onu. Ee, yüz K Robux harcadığınızda bunu veriyordu. V L P and V L P şeyini, Game Pass'ini ve bu Game Pass aldığınızda size bunu veriyor. Bu Red Flying Carpet'la bu Blue Flying Carpet'ı zaten Blue Flying Carpet'la e, şeyi bu Red Flying Carpet'ı aynı anda alabilirsiniz. E, dünyada dünyada dokuza ya da ona girmeniz gerek. Flame Hoverboard'da Big Games partneri olmanız gerekiyor. Rainbow Hoverboard'da da Redeem Merch Code, Merch Code yazmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim Merch Code'u da. Yanlışlıkla yanlış bir yere tıkladım. Şöyle Merch Code'da burada e, Redeem Exclusive, Exclusive Pet yazıyor. Burada e, Big Games'in kendi sitesinde Huge Cat'ler falan vardı. Ama hepsi satıldı zaman zamanında. O yüzden alamadık diyebiliriz. Şimdi bunları da kırıyoruz. Bu arada burada da böyle bir yer var. Şimdi bur burada da upgrade'ler, yani yürüme, koşma upgrade'leri yapabiliyorsunuz. Bu arada Impossible rankındayız. Yani böyle de gem kasabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Gem taktiğimiz buydu. iki milyon coin'imiz de var. Coin'de kasabiliyorsunuz. Bir pet speed alalım. Yani, ama player, heh, player speed arttıralım baya. Şöyle player speed'i maxlayalım. Çünkü yani koşmamız gerekiyor. Sonra orb orbit'i arttıralım. More diamond. Pet strike. Benim diğer hesabımda bunların hepsi max tabii ki de. Şu anda hepsini maxlamıyorum. Gem'de kasmaya çalışıyorum. Evet. Şöyle şimdi kırdığımızda bize daha fazla gem gelecek. Şimdi bir de şöyle bir yaptığımızda daha fazla gelebiliyor. Glider arenasını da açacağız ve burada böyle bir bölgemiz var. Burada fuse makinemiz var. Fuse makinesinde de ne olduğunu da göstereyim şu elimdeki şu diğer petlerle. Şu petleri, arkamdaki petleri fuse'lamayacağım. Onlar cidden e, bu yeni güncellemede gelen golden petler. Bu üç tane pet koymalısınız en fazla fuse yapabilmek için. Ben dört tane pet koyuyorum. Fuse diyorum. Bunları karıştırıyor. Bize bir tane pet veriyor. Ne vermiş? Chick vermiş.
Evet, böyle petlerimizi kazanabiliyoruz diyorum ve buradan hızlıca gidiyoruz. Ee, sonrasında Mine'da da böyle rainbow yapma yeri var. Yani Horizon şeyini de kazandık bu arada. Ee, Impos- Impossible Rank'ını da geldik. Çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi. Normalde ben buraya yani diğer ana hesabımda böyle bayağı aylarda gelmiştim. Ama yani bir gün bile sürmeden iki üç dakikada gelebiliyoruz. Burada bu pet, bu Golden Pet'li Rainbow yapabiliyoruz. Mesela şöyle işte bir deneyelim yüzde on üç şansla. Denediğimiz zaman tabii ki de geçmedi ama bundan geçer diye düşünüyorum. Şöyle bir tanesini boşta bırakacağım. Şöyle bir deneyelim. Aa, he, bir pet envanterinde bir pet kalmalı diyor. Aa, yapamıyorum. You have more. He. Bir petin kalmalı diyor. Bu arada şurada da teleportumuz var. Buradan teleporttan da böyle elmaslarımız karşılığında alabiliyoruz teleportlar. Şöyle ikisini aldım ben. Bir shop'a gidelim. Şurada da Domino's Egg'ler var. Göstereyim şimdi size. Hop. Şurada, şu kısımda. Şu kısımda açabiliyorsunuz. Şurada da şunun yan tarafında şurada da Trading Plaza var. Orası tam tamına bir milyon gem ediyor. Ve bizim şu anda K gemimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi yedi basamaklı olacak. Yes dediğimde something wrong. A, A, hop, A. Neden yapamıyor? Ha. Herhalde orası kapanmış. Bilmiyorum ben de. Neyse, evet. Şimdi yeniden mine'e gidelim. Şeylerimizi de açmaya devam edelim. Impossible Rank'ını da geçmeye çalışalım. Rahat bir şekilde. Şöyle buraları da açacağız. Nihayet şunu da açalım. Ee, sonrasında böyle ilerlerde de böyle çok fazla yer var. Göreceğiz onları da birazdan. İlk kez oynamıyorum tabii ki de. O yüzden yani tecrübem bayağı bir var. Şöyle bir devam edelim. Evet, burada yeni bir para birimi gidiyor. Burada yedi buçuk milyar e, şey para parası. E, Fantasy Coin. Buradan açabiliyoruz. Fantasy Coins yazıyor zaten. Yes deyip açabiliyoruz. Daha biz o coin'e gelmedik. Burada da tek world'e giriş yapabiliyoruz. Öyle bir mantığımız da var. Şimdi hemencik buraları da açalım. Geçelim. Şöyle buraya da buraya da geçelim. Şurada da bir chest'imiz var. Şu chest'i de kırarız şimdi. Birazdan çok az saniye sonra göreceğiz.
Evet. Son arenaya da geldik. Bundan sonra tek bir arena var. By Mori üç Arena çıktı karşımıza. Şimdi normal buranın ortasında bir chest oluyor. Böyle büyük bir chest. Yani bur buraya geçtiğimizde de oyun bize be bedavaya bir pet verecek. O peti de gösteririm size birazdan. Yalnız şu anda o chest hala gelmedi. Nedense. Tamam, biz burada heh, tamam, iki yüz elli milyon yaptık. iki yüz elli milyonda bu kapıyı açacağız. Hala petimiz gelmedi bu arada. Burada bir tane dragon veriliyor. Şöyle aşağı geçelim. Şunu da kırar. Onu da kırdık, geçtik. Ee, buradan Fantasy World'e top atıyor bizi. Şöyle fırlatıyor bize. Ve böylece Fantasy World'e girişimizi yapıyoruz. Şimdi Fantasy World'de de burada böyle enchant yani özellikler basabiliyoruz. Güzel özellikler gelebiliyor. Evet. Yani şimdi mesela şu Agility ikiye bas, heh, petinizi seçip basabiliyorsunuz. Bastım, bakalım ne çıktı. Evet. Ne çıkmış? Coins bir mesela diye böyle enchantlar da basabiliyorsunuz. Oyunda e, heh, Super Teamwork geldi. Bu diğer petlerle çok güzel şeyler yapacak. O yüzden Super Teamwork'lerinizi saklamayı unutmayın. Agility bir vardı bunda. Bakalım yine Agility bir. Tamam. Şöyle yeniden bir bakalım. Geliyor ve geldi. Diamond dört. Bu Agility bir. Tek Coin üç. Agility üç diyor. Tek coin'e ihtiyacımız var. Tek coin birazcık artık son zamanlarda biraz zor kasılıyor biraz. Yani burada da Fantasy Coin'de Fantasy'nin yeri de burası. Shop'ı. Portals Arena'ya o kadar hızlı geldik mi be? Yok. Şuraya açacağız. altmış milyon mu elli milyon istedi. Tamam. Şuraya ge- geçelim mi? Evet. Burada da yine Empyrean Eggs var. Bu en güçlü yumurta. Buradan sonra da geçebileceğiz oraya. Şimdi buradan bir tanecik açalım. Açıyoruz ve açtık. Enchanted Cat basit.
Ee, on üç K veriyor. Bunu silmeyeceğim. Kalsın ya da sileyim. Yani oyunun ilk başlangıcında da şöyle bir banka var. Bankaya istediğiniz peti falan koyabiliyorsunuz ama yedi buçuk milyara açabiliyorsunuz normalde. Sonra bunun böyle tayırı var. Tayır sekizde geldi onun. Tayır sekizde geldi. Maalesef ki daha Tayır sekize geçemedim. Zaten daha Tayır ikiye bile yapmadım. Çok pahalı, kırk milyon istiyor. Çok fazla pahalı ya mal oluyor. Evet, şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yani Volcano haritasında da, buraya gelmeden önce olan Volcano haritasında da böyle chestler bulabiliriz. Şöyle bir kere daha gelsin, bir kere daha kıracaktım. Neyse. Şimdi e, şu adaların da ismini de söyleyeyim. Shop Adası, Town Adası, Forest, Beach, Mine, Winter, Glacier, Desert, Volcano bizim o son haritamız. Cave de bizim buraya toplu atıldığımız harita. Buradaki haritayı göstermiyor çünkü buradaki harita tek world'ün tek entry haritası. Fantasy Enchanted Forest, Portals, Enchanted Land, Portals, Enchanted Land, Samurai Island, Candy Island, Haunted Island, Hell Island. Ee, sanırım şeyleri karıştırdım. Enchanted Island, Samurai Island, Candy Island, Haunted Island, Island, Island diye okunuyor. Hell, Hell Island, Heaven Island, Heaven's Gate diye bulunuyor bunlarda. Size de bir bilgilendirme olsun. Burada e, oyuna ilk geldiğinizde de şurada ayarlardan Pet S F X, yani pet özelliklerinin sesini de kısabiliyorsunuz böyle gördüğünüz gibi. E, sonrasında burada Pet Setting size single olacak. Single olunca her bir istediğinizlere böyle teker teker gönderebiliyorsunuz. Böyle aslında Samurai Island'da çok güzel e, kasılır. Gem falan kasılır yani Samurai Island'da da. Böyle e, yumurtanın, hani oyunun başındaki yumurtanı alıyorsunuz. Enchanted Island'da böyle bir yere bırakıyorsunuz onu. O böyle istediğiniz kadar yapabiliyor. Samurai Island, Candy Island, Haunted Island. Ay, Haunted'ı açamadık. Tamam, Candy'ye gelelim. Yani Candy'de de böyle yerler var. Yani Candy böyle şey gibi gözüküyor. Şeker gibi. Ben şu ayarı neden single'da tuttum bilmiyorum. Birazcık kasıyor oyun ama idare edeceğiz. Şöyle.
Evet, şunu da bir kıralım. on altı milyon yapmamız gerekiyor. Heh, evet, hacker rankına geçtik direkt. Oyunun en son rankı e, şey rankı bu arada. Neydi? The best rankı bayağı iyi bir rank. Zor geçiliyor. Aslında yani the best rankı oyunun son rankı olduğu için direkten max yazıyor. E, Insane Hacker var bundan sonra ama Hacker'la Insane Hacker bayağı zor. Burada da boostlar var. E, burada da exclusive petler var. Böyle alabilirsiniz oyunun kendi parasıyla, gerçek parayla alınıyor para. E, bir de bu bunlardan önce, Game Pass'lerden önce burada böyle petler satılır. Robux'lu on yedi milyon milyar falan oluyor. Burada da Redeem Game Code. Mesela ben bir kod vereyim. dört yüz dört Roblox adlı bir kodumuz var böyle redeem dediğimizde. Evet, geliyor ve bize sekiz tane sekiz tane triple coin'i hediye ediyor. Bir kod daha aklımda kalmıştı ama o kodu hatırlayamadım şu anda. Şimdi yine burada da birazcık kasılacağız. Şöyle bir on altı milyon yapalım. Sonra da Enchantment Stand'a doğru gidelim. Enchantment diyorum, şey standına. Evet, şimdi hemen gidelim. İnşallah yanlış değildir yani parasını yanlış hatırlamıyorumdur. on altı milyondu değil mi? Hatırlarsam. Teleportalsa da bir teleport alalım. Evet, birazcık fazla gem kasamadım ben bu sefer ama maalesef. Yani bir de burası altı, altı, altmış altı milyon olmuşken ben buradan gelmiştim böyle arkamda böyle buranın normal petleri vardı. Çok zor kırılıyor, kırılıyordu. Ben buradan altı yüz altmış altı milyon yaptım, milyon yapmaya çalışıyormuşum. Ama sonrasında e, Heaven, Heaven Island'ı da açabildim. Bunun sayesinde böyle bir değişik bir Pet Simulator şeyim var. Değişik oluyor böyle boşu boşuna kırmışım onu. Evet, yanlış yere doğru gidiyoruz. Ha, altmış altı nokta altmış altı doğru. elli iki diye hatırladım ya. Daha altında hemencik geri dönüyoruz. Şunları kıralım. Yani as-, asıl hesabım da benim bu arada yeni, yeni şeyin dört yüz dört Mythical'ı var. Cidden güzel bir Mythical. iki yüz elli dokuz milyar ediyor. Onu vermedim bu hesabıma. Ben bu hesabıma yirmi dokuz milyarlıkları verdim. Bu arada Fuse taktiğini de söyledim mi bilmiyorum ama yani söylediysem de yine de söyleyeyim. Ee, Fuse taktiğimiz de dört tane hacker pet koyuyorsunuz, size Rainbow bir tane şey veriyor. Neydi? Ee, hacker Hacker şeydi. Hacker neydi? Unuttum ama Rainbow Hacker bir şey veriyordu ama adını unuttum şimdi. Maalesef ki sanırım Hacker, ha, Hacker Unicorn veriyordu size. Güzel oluyordu. Bu arada şuradan hemencecik Haunted'a da geçersek eğer videoyu da bitireceğim. Ha, Heaven's Gate'i de açabiliriz belki. Çok kısa bir süreliğine. yirmi dakikalık bir video olacak sanırım. yirmi beş milyarlık chestler var burada da. Direkten ben rahat kırdım. Şimdi hemencecik orayı da Heavens'ı da açalım. Şöyle portal yeniden geldi. Present bir completed dedi. Evet, yüz elli milyon açtım geldim. Ve burada elli milyonluklar var. Buranın da fiyatı artmış yedi yüz milyon ben oynadığım zamanlar burada. Şimdi hemencecik şöyle şuradan rahat bir şekilde katılabiliyorsunuz. Yani burada normalde şöyle de bir taktik var. Loot bag diye bir şey var oyunda. Ee, eğer tek dünyanız açıksa eğer oradan bütün petlerinizi yani Golden Cyber Fox yapıp üçüncü şey Golden açmak için ondan bir, bir nokta üç milyona ihtiyacınız var. üç K sanırım. Evet, Heaven's Gate'de açıyorum hemen. Ee, o, onların hepsini yapıp buradaki chestleri yavaşça kırıyorsunuz. Sonrasında buradan size bayağı bayağı bir şey veriyor size. Ee, bayağı bir loot bag veriyor. Loot bag'lerle de yine gem kasılabilirsiniz. Gemler de yani çok işinize yarıyor. Böyle tüccarlar geliyor. Hatta belki birazdan gelebilir. Saat böyle bir saatte bir, bir saat geliyormuş. Evet, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.